Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar büyük sarı kız ve küçük sarı kız kızan olmuş demiştim. Şimdi bunlar e, büyük sarı kızı Yaman'a çekeceğiz. Yaman'a doğru götürüyoruz. Şimdi bu e, tabi Yaman'ın orada biraz duracak. Ne yapacaklar bilmiyorum. Yaman'a müdahale ettiğimiz zaman e, Yaman çiftleşmiyor arkadaşlar. Kendi kendine sarı kızı tavlayıp kendi kendine çiftleşti, çiftleşti, çiftleşmedi zaten. Yaman'ı e, çiftleştirme imkanımız yok. Onun için Yaman'ın oraya götürüyoruz yukarı köye. Gel. Gel. Allah'ın izniyle şey, bunlar arkadaşlar son demleri bu köpeklerin. Biz e, huzur evi gibi bizim şeylerimiz, e, e, çiftliğimiz. Yaşlı köpekler, e, güzel nesiller var elimde, güzel soylar var. Bu soyları arkadaşlar bir nevi tutmaya çalışıyorum. E, yani bir e, ileri taşımaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela bu on yaşını geçmiş bir hayvan e, kızan oldu. Yaman aynı şekilde. Şimdi bakacağız. Olur ya, Yaman'ı çiftleşirse bu köpeklerin özü kalmış olacak. Niye bunun kızları ya kendisi kızan olsa çekeriz dedik. Kendisi şey oldu. Kızan oldu. Zaten bundan çiftleşmese bunun kızıyla arkadaşlar. Yani bu şart değil. Yeter ki bir gürüne biri e, şeye e, Yaman'a şey yapsak, eşleşsek bizim için en iyisidir. Arkadaşlar yani bu bu sarı kızın bunlar arkadaşlar eski kangallar, eski sarı kangallar diyebiliriz. Çünkü buna kimse aksini iddia edemez. Gerçekten kangal vasfının hepsini taşıyan bir köpek. Gel kızım. Gel kızım gel. Ha. Kızı da burada. Neydi? Karşılıyor bizi.
Gel kızım gel. Gel.
Gel hadi gel.
Arkadaşlar şöyle bir şey de var. Sarı kız yedi aylıkken buradan Afyon'a gitti. Afyon'dan e, geçen sene geldi. Yani bir sene daha tam olmadı. Geldi ve arkadaşlar ilk defa
Hayır.
ilk defa köye gidecek.
Hayır. Hayır.
Çökmez çökmez o. Çökmez çökmez. Annesini tanır eşek değilse. Allah var ya Lady, sen de küçük kaldın annene bakarak ha. Bir anne kadar olmadı. Gitti şaha arkadaşlar.
Hadi gidelim gel.
Gel kızım gel.
Gel kızım. Gel kızım.
Gelmiyor mu? Gel kızım gel. Gel. Gel.
Köpekler de çekmiyor herhalde.
Gel gel. Çek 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 çek. Bu da kızan.
Olmuş mu?
Hmm. Lady de kızan olmuş arkadaşlar. İlk defa gördüm, şimdi arkasına baktım. Lady de kızan. Ee, Asya kızan olmak üzere. Baharın gelmesiyle köpekler kızan olmaya başladı arkadaşlar. Bunlardan birini, herhangi birine, yani üç, iki kız, bir anne, üçünden birine Yaman'la çiftleştirsek o iş olacaktı arkadaşlar. İnşallah olur. Bakalım. Zaten şimdi Yaman'ı oraya götürüyoruz. Yaman'ın orada olmadı. Bu sefer başka bir yere götüreceğiz. Çünkü Asya da aynı kızan olmak üzere. Lady kanaması başlamış. Arkadaşlar Lady Dede Gürün.
Hayır.
Basar, yapı, her şeyle Dede Gürün. Arkadaşlar bir de şu kızan olayına değineceğim. Kanaması başlar. Kanaması bittiğini fark ettiğiniz zaman arkadaşlar ee, şeyle peçeteyle bir bakın. Kan, kan falan kesinlikle yoksa ikinci günü veya üçüncü günü çiftleştirirseniz en güzel günler o günler. Bittikten sonra, kanamasının bittikten sonra ikinci veya üçüncü gün. Gel, gel kızım gel. Hayır. Hayır.
Hayır. Ya hayır.
Hadi kızım, hadi hadi. Hadi. Hey. Hadi kızım, hadi. Hadi kızım. Yavrum doğduğun yer bura lan. Gel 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 gel. Hmm. Koyabilirsen koy. Çıkartma yalnız. Evet, bu dişleri güzel bak ha. Şey. Hayır.
Geliyorum.
Yabancı köpek gelmez.
Diyordu ya. Yabancı köpek geliyor diye. Herhalde oldu. Onu, onu bağlayayım ondan sonra. Zincir bulayım da. Çiftlik yap.
Hmm. Arkadaşlar Lady ile e, Lady diyorum, sarı kızla, büyük sarı kızla e, şey Yobaz yedi aylığa kadar buradalardı. Ondan sonra geceleri şu dağlarda gezerlerdi. Sonra kurt yiyecek diye e, ahıra koymaya başladık. E, çünkü gerçekten geceleri küçücük yavrular dağda geziyordu. Sonra ne yaptı? Ayhan arkadaşımıza Afyon'a gönderdik. Orada şimdi, şimdi geçen seneye kadar e, görev başındaydı. Şimdi geldi. Son kez bir damızlık umuduyla biz de onu buraya getirdik. İnşallah bir enik almak kısmet olur. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla. Hayır.